Deneyimledik. Arkadaşlarımız deneyimledi. Hiç tanımadığımız insanların kapısını çaldık ve bakın nasıl açıldı o kapılar.
Ben. Bakın ben dedim, hemen açtı. Açtı ama ben kimim? Kapıyı açar mısınız?
Buyurun, kimsiniz?
Bakın kapıyı açtı, ondan sonra kimsiniz dedi. Hırsız geldi. Aslında mesele son derece basit. Zile aşağıdan basıldıysa görüntülü olarak bakacağız, sesini dinleyeceğiz, kim olduğunu teyit edeceğiz. Daire kapısına bu şekilde geliniyorsa işte bu dürbünden bakacağız. Ama biz ne ona bakıyoruz ne ona bakıyoruz. Ne kim olduğunu teyit ediyoruz, benim diyeni açıyoruz. Peki şu delikten bakmak çok mu zor?
Evde güvenliğimizi riske atmamak için en kilit soru bu. Zil çalınca sormayan neredeyse yok ama cevabın ne olduğuna bakmadan kapıyı açan çok.
Ben. Bakın ben dedim, hemen açtı. Beni tanıyor musunuz?
Hayır.
Benim deyince açtınız.
Açtım.
Niye açtınız?
Tesisatçı bekliyordum.
Denk mi geldik?
Denk geldiniz.
Hırsız geldi. İnanılır gibi değil. Gerçekten inanılır gibi değil. Hırsız geldi dedim ve kapı açıldı. Merhaba, hırsız geldi dedim, açtınız. Nasıl oldu?
Bir anda öyle açtım ya.
Ama hırsızım dedim.
Bir anda açtım ama.
Boşluğunuza mı geldi?
Evet, boşluğuma geldi.
Buyurun, kimsiniz?
Bakın kapıyı açtı, ondan sonra kimsiniz dedi. Oysa ki önce kimsiniz demesi lazım, sonra kapıyı açması lazımdı. Kapı açıldı, soralım. Merhaba, bir terslik oldu mu?
Yani oldu aslında, evet, hatalıyım. <laughs> Çünkü hemen açtım, açmamam gerekirdi.
Önce açtınız, sonra kimsiniz dediniz.
Evet evet, biraz dalgınlığıma geldi herhalde.
Niye öyle oldu? Dalgınlığa.
Evet, bir an açtım işte.
Kim o?
Ben.
Siz kimsiniz?
Siz kimsiniz dedi. Elektrikçi, kapıyı açar mısınız?
Elektrikçi beklemiyordum ben kardeşim. Sen kimsin?
İşte böyle vatandaş da denk geldi. Hem bizi azarladı, hem elektrikçi beklemiyorum dedi, hem de kapıyı açmadı. İşte olması gereken.
Mevsim kış ama dışarıda gerçekten bahar gibi bir hava var. Ee, sadece İstanbul'da değil üstelik yurdun büyük bölümünde böyle durum. Hatta kayak merkezlerinde bile kar yok denecek kadar az. Kış ortasında dışarıda bu havayı görmek güzel ama bu durumun normal olduğunu söylemek çok zor. Uzmanlar da böyle söylüyor zaten. Hatta hayatımızı etkileyecek sonuçları da olabilir diyorlar.
Valla e, İstanbul'da bugün bayağı bir sis var.
Normalde daha ilerisi bayağı bir gözüküyor ama şu an hiçbir şekilde gözükmüyor.
Megakent sabah sisli, öğlen güneşli.